Sizlerle birlikte Nulls Brawl Alp oynayacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi Nulls Brawl Alp'e. Griff falan var. Arkadaşlar uf, evet Griff falan var. Ee, ben de o kostümleri, karakterleri falan tek tek göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben dostluk maçında deneyeceğim. E, çünkü kupa kaybetmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bu videoya elli like gelirse devamı gelecek. Diğer güncelleme videosuna arkadaşlar tamı tamına elli like geldi ve dokuz yüz izlendi yani. İlk önce arkadaşlar Leon'un kostümüyle başlayalım. Hadi gittik. Hadi başlıyoruz lan. Video bayağı uzun olacak herhalde. otuz kostüm, iki karakter var. Bayağı kostüm var. Bu güncellemede bayağı kostüm geldi arkadaşlar. Evet, nasıl aldım ama. Bu map çok güzel ya. Seviyorum bu map'i. Leon'u zaten burada otuz beş rütbe yaptım. Videonun editlemesi falan bayağı uzun olacak arkadaşlar. otuz dakikalık falan video çıkar. Video indirilmesi de bir saat falan. Bayağı işimiz fazla. Arkadaşlar bir bakın. Ateş edince böyle sinirlenme şeyi çıkıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar kafasında? Geliyorum lan. Ne var lan? Nereye gidiyor? Diğeri nerede? Diğer kişi orada. Tamam. Bu dipten keserim lan ben. Ben Leon Pro'suyum arkadaşlar. Gerçek Brawl Stars'ta Leon'um yok ama Nulls Brawl'da Leon Pro'suyum arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. Abi diyecekler botlara karşı ne oynuyor lan? Abi bin yedi yüz kupa yaptım yani. Normal olmazsa. Botluk sayamaz. Nerede lan bu? Arkadaşlar video uzatmak istemiyorum. O yüzden girip gazda öleceğim. Yok, ölmeyeceğim. Adamı öldüreceğim lan. Evet. Öldün. Mal. Mal deni. Evet arkadaşlar. Sıradaki kostümümüz geliyor. Evet arkadaşlar, sıradaki kostümümüz Mortis sahilde. Şöyle görebilirsiniz. Mortis sahilde. Bunu sekiz yüz kupa falan yaptım. Mortis'i. İyi oynuyor Mortis'i. Gerçek Brawl Stars'ta beş yüz kupaya az kaldı. Şuradan şunu alayım. Geleyim şunu alayım. Seni keseyim.
Nasıl kestim ama. Hayır. Gel lan buraya. Griff. Ben yine karakter bilmem, seni keserim. Seni keserim lan. Kestim zaten. Arkadaşlar abone olun. Bu arada arkadaşlar abone olun. Ee, şey olsun arkadaşlar bu arada. üç yüz elli abone olalım. dört yüz olalım. dört yüzde de çekiliş yapacağım. Çekilişi iptal oldu bu arada. Nice. yedi yüküm var artık, ölemem. Ölmem bence. Hala kutu kırıyorum yedi yüküm olmasına rağmen. Hadi. İnşallah bu videoda bayağı şey gelir arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Mal. Bay bay. Hadi bay bay. Gerizekalı. Oyun. Diğer yükleri almama bir ihtiyacım yok. O kadar proyum. Bak lan. Yes. Kazandım. O zaman arkadaşlar diğer kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz gördüğünüz gibi doğuştan kötü bazı. Arkadaşlar normal bazı göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuz. Herkes biliyor normal bazı. O yüzden göstermeyeceğim. Yani deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. O yüzden elli like atın lan. Geberdi. Böyle şey at, elektrik gibi bir şey atıyor. Atışı. Arkadaşlar elektrik gibi bir şey atıyor. Elektrik mi nedir? Bakın, bakın bir. Gördünüz mü arkadaşlar? Elektrik atıyor. Elektrik adamı. Şunu da keselim. Hop. Öldü. Şuradan şunu kesmemiz lazım. Zekini. Şunu dediğim Zeki. Dondurdum ve kestim. Şimdi kestim. Dışarıdan komşu ne yapıyor lan? Sesler falan geliyor. Komşu ne yapıyor? Komşular duvarımız çok ince olduğu için için bayağı sesi duruyoruz yani. Komşudan gelen her ses bizim evde.
Evet, böyleydi bu kostümde. Ee, şimdi diğer kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümlerimiz bunların üç tane zaten. Arkadaşlar bir tanesini göstersem yeter zaten. Atışları falan aynı. Hep. Şöyle çok incelemeyeceğim zaten. otuz saçlı kostüm olacak bunlar. Şöyle, şöyle. İşte ultisini göstereyim. Ultisi de şöyle arkadaşlar. Normal primo otuz taşlık kostüm olacak. Hepsi. Yani öleyim şurada. Ölmeye de beceremedim. Gideyim şurada öleyim. Frank'e öleyim. Gel öldür beni Frank. Sen öldürene kadar ben gideyim gazı öleyim. Şarjım yok lan. Hemen şarjı alayım. Lan. Şarj. Telefon bozuldu arkadaşlar. Böyle kaybediş kazanış animasyonu da aynı zaten. Şimdi arkadaşlar Zeki var. Bir dakika arkadaşlar, telefonu düzeltip geliyorum. Maç bitsin sonra ya da. Telefonumu bozduk arkadaşlar. Böyle yirmi beş bin şey oldu bu. Zaten geldi. Public. Şöyle atış. Şeyi de göstereceğim. Ultim de olabilirse göstereceğim. Evet. Ultisi de şöyle normal Jack'in ultisi değil, böyle su falan geliyor. Bence çok iyi güncelleme oldu. otuz tane falan kostüm geldi. Bayağı kostüm geldi. Şarjım dört. Maçtan sonra düzelteceğim. Gördünüz arkadaşlar. Yani gidip ölebilirim bence. Video daha sekiz dakika oldu. Daha yirmi kostümümüz falan var. Rahat. Hadi ölmeye gidiyoruz. Ölüyoruz. Ölüyorum Fuat abi. Öldük. Arkadaşlar o zaman ben şarjı düzeltip diğer kostüme geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şarjı düzelttim ve sıradaki kostümümüz Bibi. İsmini unuttum. Özür dilerim. <laughs> Üşendim ismine bakma. Bakmaya. Bu mücadelede alınacak. Şöyle. Şöyle. Vuruşları aynı. Hayır, hayır, hayır. Vuruşları şöyle. Aynı.
Dandik kostüm. <laughs> O, o yüzden şeydi veriyorlar zaten. Evet, ultisi de aynıydı. Baktım ben. Yani hiçbir şey değişmiyor. Kazanış kaybediş anla, şey, animasyon da aynı. Pardon. Şey gelmemişti. Spike'a aksesuarlar denemeyeceğiz arkadaşlar. Shelly böyle gelmişti. En, en çok bunu sevdim ben. Ya bunlar da denemeye ihtiyaç yok arkadaşlar. Böyle görüntü. Zaten görüntüden başka hiçbir şey yok. Şey kay, kazanış kaybediş animasyonları aynı. Şey aynı. Vuruş, ulti animasyonları aynı. Şöyle işte. Boca Juniors Shelly. Bu arada Arjantin e, takımı. Bu Amerika Shelly. Amerika'nın <laughs> isminden bilindiği gibi. De Tile Shelly. Bu da Fransa'nın takımı olmalıydı arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. O zaman bir sonraki kostümümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle Mike'ın da var. Flamenco Mike. Ludo Goito Mike. Hepsi aynı arkadaşlar. otuz taşlı kostüm olacak. She Chivas Mike. Mike'ıncılar arkadaşlar baha olabilir biraz. Mike'ın kostümleri biraz baha olabilir. O zaman e, diğer kostümleri geçelim artık. Bayağı futbol kostümü geldi arkadaşlar bu güncellemede. Arkadaşlar Balina, Balina bekçisi Nita. Çok sevdim. Supercell oyuncuları yapmış. Supercell hayranları, hayranları. Nani'yi alabilir miyiz acaba? Alamadık. Aldık. Ben işte böyle alamadık aldık. Video kaç dakikada indir, yüklenir lan? yirmi dakikalık video olsa üf, bayağı uzun. Bir gün bile sürebilir. Tatildeyim. Tatilde internet biraz kötü. Aslında şöyle. Balina aslında ayı değil. Kestik. Kestik. İşte şu, evet. Şuradan yükü de alalım. Bu şu animasyonda su atıyor. Son kişiyi de öldürelim. Şuradan balinamızı. Lan adam balina ile öldü lan. Balina adamı öldürdü. Kazanış animasyonda böyle arkadaşlar. O zaman biz sonraki kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki kostümümüz Hermes Max. Abi çok güzel değil mi? Şöyle bir bakın, inceleme yapıyoruz. Çok iyi abi. O zaman geçelim oynama. Oynama. Gidiyor. Gidiyoruz. Şöyle atışları. Ne atıyor lan bu? Bıçak gibi bir şey atıyor. Sezar bıçaklamışlar.
Şey kanat çıkıyor lan, çok iyi. yüz elli taş bu arada bu. Bilmeyenler için. <clears throat> Videodan önce bilgilen bilgi aldım biraz. Geçen videoda mal gibi yana çıktım. Hiçbir şey de bilmiyordum. Ultini bir daha basalım abi, çok iyi ya. Geçen videoda mal gibi çıktım, hiçbir şey bilmiyordum. Öylesine konuştum. sekiz yüz izlendi. Bu videoda bayağı bilgi verdim. Pardon sekiz yüz diyorum, bin izlendi. Bu video dokuz yüz izlendi. Bu videoda bayağı bilgi verdim. Bu da iki bin falan izlenmesi gerek bence. Kostümlerin fiyatları, kaybediş kazanış animasyonları, takımların isim nereye, hangi ülkenin olduğu. Gel öldür ya beni. Ama ondan önce ultini bir daha görebilir miyim? Hayır. Göremedim lan. Neyse birinci olalım. Kazanış animasyonunu da göreriz. Şu ultiyi bir daha atacağım ya. Çok iyi. Frankenstein. Buraya gel lan. Bu arada biliyorum arkadaşlar bu Frank. Ha ben Frankenstein diyorum. Niyeden bilmiyorum. Kazanış animasyonu aynı. Kaybediş animasyonu da aynı olur. O zaman arkadaşlar bir sonraki kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar bir sonraki kostümümüz Korkunç Sütü. Çok iyi kostüm bence. O zaman geçelim oynanışa. Kazanış kaybediş animasyonu aynı olmalıydı. Şu Piper'ı kessem şurada. Nasıl? Piper teyze. Hop. Hop. Şey gibi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hayra. Hayra gibi oynamaya çalışırken ölecektim lan neredeyse. Hop hop hop. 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 Hayra arda arda ulti atıyor. Hayra'yı çok, çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Dünyada en iyi oynayan Brawl Stars'ı olabilir. Evet olur. Zaten öyle. Ama hep bak altmış bin kupa oldu. on oldu. Ultisi de aynı arkadaşlar. Vuruş animasyonu aynı. elli taşlık kostüm bence. Şuradan ölelim zaten. Çık. Çıkamadım. Kazanış aynı. O zaman bir sonraki kostümümüzü geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz Sörfçü Carl. Ben zaten alacağım, Brawl Pass alacağım için bunu alacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar, Brawl Pass alacağım. Bir ay sonra falan. Ee, taşlarımı biriktirip alacağım tabii. yüz taşım var. yetmiş taş kaldı. Ee, arkadaşlar video on beş dakika oldu. yirmi dakika yirmi dakika olmasın ya. Bayağı.
Sürecek. YouTube'a yüklenmesi falan. Edit. Edit iki saat. YouTube'a yüklenmesi dört saat, beş saat. Rahat var. beş saat. on dakikalık video. İşte atışları böyle. Ultisini de göstermek istiyorum. O yüzden ölmemem gerek. Hayır. Öldüm, Allah belanı versin. Kaybediş animasyonuna bakalım. Böyle üzülüyor, düşüyor. Ultisi de zaten aynı arkadaşlar normal karlı. O zaman bir sonraki kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar ve yeni karakterimiz olan Griff. Yıldız gücü bir tane var. Üstü kalsın. Griff, e, öfkeli Griff paraları daha hızlı fırlatır. Tam salvo için gereken süre otuz beş, yüzde otuz beş azalır. Şurada da e, kumbara var. Griff yere atıp kumbara gibi, domuz kumbarası gibi yere e, bir şey atıyor. O da bin hasar veriyor yani kısacası. Seçelim ve başlayalım. Çok iyi Griff. Mücadelede verecekler. Mücadelede alamazsınız. Kutulardan destansı olarak çıkacak. Ben sevdim. Mücadeleyi tamamlamayacağım için Griff için kutu biriktiriyorum. Maalesef mücadeleyi tamamlayamayacağım. Ya pro arkadaşlarım, izleyenler arkadaşlar. Aranızdan pro olanlar gelsin. Mücadele yaparız. Ben noob'um o yüzden. on altı bin kupam var. Aranızdan bir kişiyi tanıyorum. otuz yedi bin kupası var. Ama arkadaşlık atmıyor. Abone de değil. Şaka lan şaka. Abone. Şöyle ultisi de şöyle arkadaşlar. Kart atıyor, kartlar geri alıyor. Tara gibi. Kazanış animasyonu böyle. Şimdi diğer kostümümüzü geçelim. Video on yedi dakika oldu. Evet arkadaşlar, koltuğum var. Şimdi şöyle var. River Plate Colt. Atış animasyonu şey falan her, her şeyin aynı. otuz taş olabilir. Ee, Cerro Porteno Colt. Arkadaşlar bunun da her şeyi aynı. otuz taşlık olabilir. Alt e, Nakilon Colt. Bunun da her şeyi otuz taşlık olabilir. Club American Colt. Bunun da her şeyi aynı arkadaşlar. Yani göstermeye ihtiyaç yok. O zaman e, bir sonraki kostümümüze geçelim. Ve arkadaşlar bir sonraki kostümümüz Coco Rosa. Bu zaten gerçek oyuna geldi yüz elli taşa. Alamayanlar için bir gösterelim nasıl bir şey. Deneye, deneyebilirler ama ben yine de göstereceğim.
Hadi lan. Gelin lan buraya. Sen kime şekil şukul yapıyorsun ha? Böyle vuruşları şey atıyor. Ultisini gösteremedim. Allah belanı versin. Ultisi de aynı arkadaşlar. Ama yine de göstereceğim. Yok ya, göstermiyorum. Video uzan uzandı uzandığı kadar. Ve pis Poco. Sen pissin lan Poco. Zaten çok iyi karakter değil. Supercell, Poco'ya buff getir. Beni duy lan. Poco'ya buff getir. Buff istiyoruz Poco'ya. Şöyle vuruşları böyle yıldız atıyor. Şöyle ultisini de göstereceğim. Ulti de şöyle. Böyle kral tacı yeşil. Böyle bir şey atıyor. Aksesuar normal. Ölebiliriz. Evet, her şeyi gösterdik. Ölebiliriz. Kazanış kaybediş. Kazanışta böyle gitarını çalarak seviniyor. Kaybedişi bilmiyorum. O yüzden öleceğim. Öldür lan beni. Öldür. Öldür. İşte bu. Bakın. Böyle gitar kırıyor. Sinirlendi, gitarı kırdı. O zaman bir diğer kostümümüzü geçelim. Evet arkadaşlar, kontrol ettim. E, bütün kostümlerimiz bitmiş. Saf gümüş ve e, altın kostümleri göstermedim. Neden bilmiyorum. Video uzun sürerdi. Zaten yirmi dakika oldu video. Her neyse arkadaşlar, böyle grifi de aldım. Burada kupayı koru var. Kupa hırsızları geldi. Böyle. Arkadaşlar bu arada size bir detay vereyim. Arkadaşlar bakın, e, eskiden neredeyse bir ay önce böyle fotoğraf gibi, video gibi bir şey paylaşılmıştı. Kupa çalındı. Arkadaşlar şimdi öyle oyun modu gelmiş. Yani bir ay önceden, iki ay önceden haber verilmiş yani oyun modu geleceğini. Kim var lan? F J Murphy. Kankam. Her neyse, her neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu arada anladığı bin izlenme olsun bu video. Ve elli like gelirse devamı gelir. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Video yirmi bir dakika oldu.